Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde seyir halindeki traktörün devrilmesi sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı. Kaza Düziçi'nin Akdere Parsak Köyü Sabunçayı Köprüsü civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre römorkunda zeytin yüklü olan Ali A idaresindeki 46E 5941 plakalı traktör Sabunçayı Köprüsü mevkiinde sürücüsünün kontrolünden çıktı. Bir süre kontrolsüz olarak ilerleyen traktör devrilirken meydana gelen kazada sürücü Ali A ile yanında yolcu olarak bulunan Murat A traktörün altında kaldı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık, jandarma ve kurtarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince kaza yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar olay yerinde hazır bekletilen ambulanslarla Düziçi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Devrilen traktör çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırılırken jandarma ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.